Lost'un sonu nasıldı ya?
C H P çok bozdu. Bayağı bozdu yani. İnanılmaz bozdu yani. Çok fazla bozdu. Normal öyle böyle bozmadı.
Lost'un sonu nasıldı ya?
C H P çok bozdu. Acayip bozdu. Öyle böyle değil yani. Bayağı bozdu. İnanılmaz bozdu C H P. O kadar bozdu. Önünü alamadık yani. Öyle bozdu.
Lost'un sonu nasıldı ya?
C H P çok bozdu. Bayağı bozdu yani. Öyle böyle değil. İnanılmaz bozdu. Çok fazla bozdu yani. Öyle o kadar bozdu. Önünü alamadık. Öyle kötü bozdu yani. Bozdu, bozdu, bozdu. Bir yerden sonra bozmaz diye bekledik. Daha da bozdu. Artık bozmasın dedik. İyice bozdu. Artık inanamadık. Bozdu, bozdu. Gitti yani. C H P'nin bıraktım ben de bu C H P. Daha nasıl bozulur ya dedim. Bu daha fazla bozulmaz herhalde dedim ben. Ben bir yerde durulacak onun bozulması diye bekledim ama gene bozdu.
Hatasız kul olmaz hatanla. Sev beni.
İnanılmaz bozdu. Çok fazla bozdu yani.